Sete bagulho tem que ser assim. Sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho.
Ve evet değerli arkadaşlar, şimdi dünyanın en güçlü ekran kartı olan R T X beş bin doksanı tüplü monitöre bağlayarak testimizi gerçekleştireceğiz. Biz bunu artık bir gelenek haline getirdik. Belki de izlemişsiniz, hatırlıyorsunuzdur. iki bin seksen serisiyle başladık. üç bin seksen, dört bin seksen derken şimdi beş bin doksandan devam ediyoruz. Sanırım bir on bin serisine kadar beraber yol alacağız. Burada amacımız şu. Şimdi monitör bak. Bu monitör şu anda yirmi yaşında. Sinan evden getirdiğinde on altı yaşındaydı. dört senedir bizde. Bak yemin ediyorum, yemin ediyorum bak. Ah, bir şey kırıldı herhalde ama. Tüplü monitör diye geçmeyin. Hala taş gibi çalışıyor. Lan inşallah çalışır, sonra bir şey olmasın. Test sistemimiz de hazır. Şuradan test sistemimizi de alalım. Dünyanın en güçlü ekran kartını bağlayıp testimize başlayalım. Şimdi bunun için şöyle bir şey yapacağız. beş bin doksan Aorus Master anakartla beraber bir kombinleyelim. Ama tabii ki arkadaş o kadar uzun ki sığmıyor şu anda. Hard diskimi alttan çeksem iyi olacak. Oyuna girdikten sonra eğer bir aksilik çıkmazsa şey yapmayı düşünüyorum. Geçenkinde çok güzel olmuştu. C S'ye girmiştim. Adamlara dedim ki arkadaşlar tüplü monitörden oynuyorum. Yemin billah ettim, inandıramadım. Sonra bir arkadaşı Discord'da çağırdım. Oradan ekran görüntüsü atmıştım. Vay anasını falan demişti. Yine öyle bir senaryo yapmayı düşünüyorum. Ama tabii ki sistemi söylemiyorum beş bin doksan olduğunu. Bazı arkadaşlar da videodan izliyorlar sonra.
Evet. beş bin doksanı çalıştırabilmek için tüplü monitörle bildiğiniz üzere V G A var. V G A'dan çevirici kullanmamız gerekiyor.
Her zaman cebimde bir tane çevirici taşırım.
V G A'dan H D M I çevirici sağlayacağız. Ya da DisplayPort da kullanabiliriz. Burada önemli kıstaslardan bir tanesi, yeni chipsetlerde artık V G A'dan H D M I'ye aldığımız zaman problem yaşıyoruz. DisplayPort'a geçmek gerekiyor. En sağlıklı orada çalışıyor. Bir deneyeceğim H D M I'yi, problem çıkmazsa devam. Çıkarsa DisplayPort sipariş edeceğiz. Onu bekleyeceğiz artık. Ve evet arkadaşlar, yirmi yıllık monitörümüzü beş bin doksanla buluşturduk. Şu anda monitöre görüntü aldık ama hafif renklerde böyle solukluklar var fark ederseniz. <laughs> Bunun sebeplerinden bir tanesi tüpün artık bitme arifesindeyiz. Yani bayağı azalmış. Eskiden bunlara tüp kesilip filaman değişimi yapılıyordu veya direkt tüp değiştiriliyordu. Artık bunları yapanlar çok kalmadı. O yüzden yeni bir tüplü monitör arayışımız olabilir. Elinizde varsa bir tüplü monitör bize gönderirseniz sevinirim, <laughs> öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar size monitörün çözünürlüğünü göstereceğim. Bu arada Wallpaper Engine ayarladım. Mis gibi oldu. Bak şimdi buradan görüntü ayarları. Monitörümüz en yüksek bin dört yüz kırk çarpı bin seksen destekliyor. Fakat bunu desteklemiyor. <laughs> Yani açtığım zaman görüntü gelmiyor. O yüzden bin yirmi dört çarpı yedi yüz altmış sekizdeyiz. Tam C S'de oynamalık bir çözünürlük bu arada. Aşağı doğru indiğimizde gelişmiş grafik ayarları, monitör bit derinliğimiz sekiz bit. Aynı zamanda altmış hertz. altmış nokta sıfır iki de var. Bunu da açarsak yine görüntü alamıyoruz. altmış hertz maksimum. Ve şuradan monitör kısmına tıkladığımızda özellikler dediğimde sürücüye geldiğim zaman sürücü tarihimiz yirmi bir sıfır altı iki bin altı. En son sürüm iki bin altı. <laughs> Şimdi ufak bir troll yapacağız. Oyunlara girelim. Arkadaşlar bir tüplü monitör şakası yapalım. Arkadaşlar yalnız şöyle bir sıkıntım var. Bende beş bin doksan ekran kartı var. Ama tüplü monitörle oynuyorum.
beş bin doksan mı? Onusun iki. Abi o kadar beş bin doksana monitör alamadım.
Param yetmedi. Hepsini aldım. Ona param kalmadı.
Olsun. beş bin doksan.
Abi bazı insanlar zaten tüple oynuyorlar.
Şu an kaç F P S alıyorum biliyor musun?
yüz yirmi bayağı alıyordur.
Şu an, şu an, şu an sekiz yüz elli F P S alıyorum.
yüz yirmiden fazla alıyordur. bin doksan diyorum. Benimki bin seksen mesela. bin seksen.
Ebesinin dayısı.
Kanka son sürüm beş bin doksan diyor adam. Abi hepsini almışım var ya. Monitör de alsam.
Monitörüm yirmi yaşında biliyor musun?
beş yüz kere bak.
Kapı.
O yüzden kötü oynarsam lütfen kusura bakmayın. Monitör çok
Sorun yok abi.
Yok abi.
çöp. O zaman ben hurra dalıyorum.
Geçen oynadığımızda çok kötüydü.
Ben öleyim, tamam mı? Siz arkamdan gelin.
Hayır abi sen niye öyle oynasana doğru düzgün.
Oha.
Ben size yardımcı olmak için şey yapmıştım ama.
O zaman normal oynayayım değil mi?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike
Evet evet.
Abi hasar ver.
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Of harikaydı be.
Helal. Bu adam alır abi.
Mouse galiba havaya uçtu çünkü öyle bir
Tek tabanca.
Of
Helal.
sallandı.
be harika.
Oy!
Şu an bin otuz F P S aldım tam.
Jack, ne biçim yardırdın ya?
Evet.
Canım abi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Sen ne ortalık?
Siz şimdi oyun oynuyorsunuz ya.
Diyorlar ya.
Hareket ediyorsunuz. Ben beş saniye sonra hareket ediyorum. Monitör çok eski olduğu için anca hareket ediyor.
Olsun, monitörde alırsın.
Ben de biraz aynı abi ya.
Olsun.
Olsun diyor çocuklar ya. Lan var ya siz var ya kralsınız.
Yerleştirildi.
Bunu sana sövüyorlar mı yoksa? Siz, sen niye bize bu kadar şey yap?
Bana hep sövüyorlar. Tüplü monitörle oynuyorum ya. Git çık oyundan falan diyorlar.
Yok abi. Ne yani? Yeter.
Sen seni arkadaş ekleyebiliriz istersen.
Vallahi
Eklerim ben. Zaten şeyle katılmadım.
Ben de kadar
kızmadınız ama değil mi?
Abi kıpıracak bir şey mi var ortada ya?
Estağfurullah.
çık git git.
Kaç kaç. Abi.
Burada.
Gitme gitme, boş ver boş ver. Ah be abi.
Dolduruyorum.
Ah.
<laughs> Abi be. Abi sana istek atayım oyun.
Olur, atabilirsin tabii.
Gönderin şunları.
<laughs> Adamın klasik değil.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Siz bir tane YouTube kanalı var biliyor musunuz? İsmi P C Hocası.
Evet, ne olmuş abi?
Sen o musun yoksa?
Zıplayalım.
Yok ben o değilim de. Biliyor musunuz diye sorayım dedim. Bilgisayarı onun sayesinde onun sayesinde aldım da.
Bende silah yok. Aa buradalar.
Spike yerleştirildi.
Arkadaşım abi adam.
Bana şey dediler. Tüplü monitöre beş bin doksan takabilirsin, bir şey olmaz dediler. Öyle kullanıyorum o yüzden.
Hepsine takabilirsin bence de monitör alırsın tabii beş bin doksan aldıysan abi. Dert etme bence.
Ben çalışmaz diye zannettim ama çalışıyormuş.
Dert etme derim.
Ne yapıyorsun?
Sizce tüplü monitör kalsın, beş bin doksanı satıp monitör mü alayım?
Öyle.
Yoksa tüplüyle devam
Hayır.
Hayır abi hayır hayır. hayır.
beş bin doksan kalsın. Abi ne yaptın sen, beş bin doksan krediyle mi aldın?
Evet, bayağı borca girdim.
Gerek
Abi biraz
Ne kadar aldın abi?
yok bence.
e, geride olmam.
bin seksen de gayet iyi monitör.
Geldiler.
Birisi
Nasıl vurdum ama gördünüz mü?
Süpersin.
Böyle abi ya. Abi hocaya kimse ölmedi abi.
Ah be. O zaman tüplü monitör kalsın. beş bin doksanı beş bin doksanı satmayayım o zaman.
İkinci ekran yap onu istersen. Kredi çekip de bence beş bin doksan almak saçma yani.
Elim kayıyor.
iki bin seksen alsam da olurdu.
Ya ben çok oyun oynuyorum, o yüzden aldım.
üç bin elli de almışsın bak ben de
Spike yerleştirildi.
Tamam, iki bin seksen monitör almak daha mantıklı bence.
üç.
Mesela ben Valorant'ta bin F P S aşağısı alırsam oynayamıyorum.
O nasıl bir fantezi abi?
Abi abi.
Böyle moralim bozuluyor.
Sen galiba abi Valorant'ı şey gerçek hayatta oynamak istiyorsun.
Tertemiz.
Şu an mesela bak sekiz yüz elli F P S alıyorum ama elim ayağım titremeye başladı. Oynayamıyorum.
Phoenix <laughs> grup davet at. Abi sesim geliyor mu size?
Geliyor evet.
Phantom Phantom.
Tamam, grup davet at bana.
Nasıl atıyorum?
Phantom abi.
E S C'ye bas. Phoenix abi şu an oyunu boş ver. Sen onu at.
Bir dakika, şu an çok kötü oldum. altı yüz seksen F P S'e düştüm.
Abi
Ay.
Burada.
fantezi nesin, ne oluyor? Bir şey fark etmiyor ki.
Abi.
Ama bak bin F P S'e çıktım, nasıl vurdum gördün mü?
<laughs> Abi o nasıl bir fantezi, çıldıracak mıyım?
Evet arkadaşlar, şimdi de Cyberpunk'tayız. Tüplü monitörle Gigabyte R T X beş bin doksan ekran kartını bağladık. Şu an anlık olarak bin yirmi üç bin otuz üç F P S alıyoruz. D L S S dört aktif durumda, Frame Generation'da aktif durumda ve çözünürlüğüm şu anda maksimum bin yirmi dört çarpı yedi yüz altmış sekizdeyiz. Evet, tekrar ana sahnemize geldik. Şimdi şunu söyleyeyim, biraz dalga geçiyoruz aslında biraz ama tüplü monitörler gerçekten renk gamutu olarak zamanın efsane monitörlerinden. Hem hertz olarak da çok iyilerdi zamanın koşullarına göre. Belki hatırlayanlarınız vardır içinizde. altmış hertzlik bir tüplü monitörü üç yüz hertz'e overclocklayanlar vardı. Biraz yabana atıyor gibiyiz ama şu andaki günümüz monitörlerinde maalesef bu kaliteler yok. O yüzden hem biraz daha bunu unutmamak adına böyle bir içerik üretmeye çalışıyorum. Hem de aslında monitörlerin yıllar içerisindeki değişimlerini çok sağlam bir şekilde görebiliyoruz. Tek sıkıntısı ne biliyor musunuz monitörün? Biraz böyle zaman içerisinde yarım saat, kırk dakika, bir saat oynadığınız zaman hafif gözünüzde ağrı oluşturabiliyor. O da artık yapacak bir şey yok yani. Ve böylece değerli arkadaşlar bir Ne Olur serisinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ne Olur serisinin bu fikrini YouTube'daki TechBay Team ismindeki arkadaşımız sağ olsun vermiş oldu. Biz de bu yorumu cevaplayarak seriyi gerçekleştirdik. Bir sonraki Ne Olur serisinde ne yapmamızı istiyorsanız lütfen onları yoruma yazın. En çok beğeni alanı uygulamaya devam edeceğiz. Şimdi bu tüplü monitör videosunda da şöyle bir şey yapmış olduk. Dünyanın en güçlü ekran kartını iki bin yirmi beşten alıp yirmi yıllık bir monitörle eşleştirmiş olduk. Bunu yapmamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi şu. Hala güncel bir şekilde veri aktarımlarımız devam ediyor mu? Buna baktık. Aynı zamanda V G A'dan H D M I veya DisplayPort'a bir çevirici kullanarak görüntülerde gecikme, problem oluşturma bunu görmüş olduk. Ama şunu net olarak söyleyebilirim. yirmi yıllık monitör hala taş gibi çalışıyor. Bir de tüpü ısındı ya şimdi. on numara bak. Görüntüler bak, görüyor musun? Renklerdeki canlılığı. Hiçbir pürüzlük, yıpranma, hiçbir şey yok. Hala devam ediyor. O yüzden bundan sonraki Ne Olur serilerinde de, yani seneye mesela altı bin doksan çıkarsa yine tüplü monitörümüz yirmi bir yaşına girmiş olacak. Takacağız, tekrar kullanmaya devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz bir like butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Bunu aslında ben sizden istemiyorum. YouTube istiyor. Diyor ki ne kadar çok beğeni olursa video içerisinde o kadar fazla insanlara öneririm diyor. O yüzden ufak bir destek ricanızı alacağım sizden. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkese selamlar.